Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yine bu iki prense güzel bir oyun bulduk.
Merhaba arkadaşlar.
Ne dedin? Bir daha söyle.
Merhaba arkadaşlar.
Sen ne dedin?
Merhaba arkadaşlar.
Evet. Televizyon arkanızda olduğu için biraz bulanık şu. Kim atacak ilk?
Ben.
Buraya bir tane güzel bir ip yaptık. Ucuna da güzel bir ağırlık bağladık. Atacak ve bunları bakalım en fazla kim devirecek? Sırayla atacağız. Hazır mısın? Bir, iki, yukarıdan bırakacaksın ki devrilsin.
Evet.
Hadi.
Ben bıraktık ya.
Oo! <laughs> Hepsini devirdi.
Ama bırakmıştı önceden iki tane.
Bırakmadı o. Bırakamadı.
Ha.
Atması gerekiyor ya babacığım. Uy, hepsini devirdi. Hemen diziyoruz. Ben burada durduracağım. Devam edeceğiz, tamam mı? Çok sevdim ha. Evet.
Baba şuraya getireyim.
Kahramanın yıktıklarını hemen topladık sizin için hızlıca.
Baba şuraya getireceğim de.
Arada şeyler de var. Kağıt olan şey, ay karton. Neydi bunun adı?
Ne?
Şu şeyin adı neydi? Puzzle, puzzle.
Puzzle.
Puzzle parçaları, harfler var böyle güzel. Suntadan kesilmiş, muhteşem ya. Hazır mısın?
Hazırım.
Hepsini devirebilecek mi? Kahraman gibi atabilecek mi?
Evet.
Emin misin?
Eminim. Atayım mı?
Ben de ümitliyim ama. Emin misin?
Eminim.
Sen atabilir mi?
Atabilir.
Yüzünü sivrisinek ısırmış. <laughs> Televizyonda da biz varız. Bak bak. Oley. O videoyu izleyenler bilir bak. Buradaki arabaya uyuz olmuştum, hatırlıyor musun? Bozuk. Jetonlarımızı yedi. <laughs> Dur. Dur. Dur.
Heyecan bastı.
Hazır mısın?
Hazırım.
Emin misin?
Eminim.
Biraz yaklaştır, nasıl devirecek onu çekelim. Bekle dur. Sabitleyeceğim babacığım, dur. Bir, iki,
Dur, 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 dur. Alayım, tam yerime alayım. Heh. Tamam.
Bir, iki,
3.
Üç. <laughs> Direkt boşalttı.
Yerime
Bırak bırak, abine bırak. Sen üç kere attın. Olabilir, kaçabilir. Yine atamadı. Bırak, hakkını kaybettin. Hayır.
Buradan atılmıyor ama ciddiyim.
E sen niye oradan attın ki? Önün özelliği o zaten.
Buradan
Akıllı atacaksın bunu.
Yine attı. 3 kez attı.
Tamam, sıra senden. Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Ben Evet.
Sıra sana mı geçti?
Hadi bakalım.
Sen ne yapacaksın?
3 kez atacağım.
Bir kere, bir kere, üç kere yok. Senin gibi attı o, vuramadı. O hakkını kaybetti. Bir kere atacaksın. Bir dinle. Ne yapacaksın?
Bir kere atacağım.
Nasıl, ne yapacaksın yani? Niye atıyorsun? Bunları devirmek için mi?
Evet.
Hepsini devirecek misin?
Bitti hakkın. Ver abine, deviremedi. Geçti.
Yanlış.
Hayır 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 hayır.
Yanlışlıkla.
Hayır, yanlışlıkla attın ama.
Ya elimden kaydı. Ben video girmiyorum.
Girme. Çıkabilirsin videodan. Video girmiyormuş. Bizi mi tehdit ediyorsun Sıpa?
Atıyorum.
Sen olsan da olur, olmasan da olur la.
Atıyorum.
<laughs> Hayır. Abine ver. Ama oyun bozanlık yapma.
Ama yanlışlıkla.
Ama olabilir. Ne yapalım yani? Devrilmedi. Ne yapalım yani?
Bak ipi keserim.
<laughs> Bu kadar tehdit.
Atıyorum.
Korktum. Hadi dur dur. Dur bari, bir bekle bari.
Atayım mı?
At.
Oy.
Hepsini devirem. Dur. Yaram al Doğukan. Bekle. Bekle bekle.
Ama dizmedik. Dizmedik.
Olsun, yeterince var.
Doğukan atarsa kazanmıyor.
Yeterince var. Hadi Doğukan. Doğukan kafamızı kıracaksın yani ha.
<laughs> Ne yapayım burada?
Ya nasıl atıyorsun kafa?
Ama böyle bir atış mı var oğlum? Onun üstünde ağırlık var ya. Gözünü seveyim.
Az kalsın kafama geliyordu.
Evet.
Kafama
Oha, o kadar da şey yapmadım.
Saçmalıyorsun yani. Bak altı üstü şunu yapacaksın.
sıyırdı.
Karşısına geçeceksin.
Sıyırdı.
Hedef burada. Şöyle bırakacaksın. Bitti. Gördün mü?
E ben de yamuk bu.
Sen çünkü fırlatıyorsun.
Olmuyor.
Fırlattığın için denge bozuluyor. Böyle bir açılıyor şey.
Hayır bak ben böyle çekiyorum atıyorum.
Atıyorum.
Atma, daha bitti babacığım. Bak. Bak harflere bak, ne güzel dökülmüş.
Bitti.
Dur. Öyle kalsın. Bir dakika öyle kalsın.
Hemen toparlayayım.
Görüşürüz arkadaşlar. Bunu daha ışığımız yok şu anda. Işıkla çekmemiz lazım. Çok güzel belli olmuyor ya. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Takip etmeyi, abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.
Arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.